Vedia ablacığım kahve yaptım ama bölmeyeyim.
Aa, ellerine sağlık, tamam. Zeytincim bak burada boyama kısımları da var. İstersen bunları al, tamam, boya. Hı?
İlk önce şapkayı kırmızıya boyayacağım.
Çok iyi fikir. Hadi bakalım. Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum Betül, gerçekten. Yani her şey için çok teşekkürler. Bize evini açtın, sofranı açtın. Sağ ol.
Lafı bile olmaz Vedia abla, lütfen.
Ama biliyorsun misafirliğin kısası makbuldür derler. Biz de artık ufak ufak gideriz.
Aslında ben de seninle bu konuyu konuşacaktım. Biliyorum huzursuzsun. Sen de yurdunu yuvanı arıyorsun.
Ah, aramaz olur muyum Betül, hem de nasıl?
Bak Vedia abla. Yaman boşanırken bu evi bana bıraktı. Ama burası o kadar büyük ki ben içinde küçücük kalıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. İstediğiniz kadar kalın burada. Hem benim de bir aileye ihtiyacım var. Beraber yaşarız burada.
Ay, çok güzel söyledin. Yani Allah razı olsun de yani ne bileyim olur mu ki?
Olur. Çok da güzel olur.
Senin benim. Rahat uyuyor musun? Allah kahretsin.
Vedia abla? Vedia abla ne oldu?
Oh.
Kardeşin mi bu?
Ben dayanamıyorum. Artık gerçekten tükendim.
Tamam. Vedia abla ne olursun sakin ol. Bak belli ki delinin biri sana takmış kafayı. Lütfen aldırma.
Yok. Yok, bu iş böyle olmayacak Betül.
Vedia abla ne olur bir sakin ol. Nereye gidiyorsun?
Betül, senden rica etsem Zeytin'e 1-2 saat göz kulak olabilir misin? Ben hemen döneceğim.
Tamam.
Nereye?
Annenin acil bir işi çıktı. Gelecek birazdan. Hadi sen boyamaya devam et. Bakayım ne kadar boyadın. Çok güzel.
Aç şu telefonu be, aç şu telefonu.
Dede sen aklını mı kaçırdın? Ne yapıyorsun? Bora torunumu bana ver. Torunumu bana ver Bora. Yürü. Dede ne yapıyorsun ya?
Alo Ferit.
Ayşe, hayatım niye açmıyorsun telefonu? Çok merak ettim seni. Neredesiniz? Hastaneye yaklaştım ben. Alo, Ayşe cevap versene.
Dedem delirdi. Cenaze arabasını kaçırdı.
Tövbe tövbe. Ne yapacak cenaze arabasını kaçırıp ya? Neredesiniz şu anda?
Bilmiyorum, dağ tarafında bir yere getirdi şimdi tabutu. Arabadan yeni indirdiler. <laughs> Ya Ferit aklını kaçırdı. Yani ne yapacağı belli değil. Çok korkuyorum ben.
Sen arabaya geç, ben hemen geliyorum. Ne olur dikkat et. Sana da zarar verebilir. Sen sakin ol, tamam mı? Sakin olmaya çalış.
Tamam, ben sana şimdi konum atıyorum. Hemen gel olur mu?
Ya Rabbim ya Resulallah. Efendim anne.
Alo oğlum. Ferit, nasılsın? Her şey yolunda mı?
Değil anne, değil.
Hayırdır oğlum, ne oldu?
Şu an konuşacak durumda değilim anne. Şimdi kapatıyorum, sonra anlatırım.
Ferit. Yaman! Ayşe'nin ne işi var senin arabanda? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Oho, size de bir günah keçisi lazımdı. Geldiniz beni buldunuz vallahi ya. Bu sorgularınızdan çok sıkıldım Azade Hanım, söyleyeyim. Ayrıca size şunu da söyleyeyim. Artık kötülüklerinizi Yaman'la örtemeyeceksiniz.
Öz babasına tuzak kuran sen değil misin? Malımıza, mülkümüze göz dikip huzurumuzu kaçıran sen değil misin? Gelmiş kötülükleri başkasında arıyorsun. Hiç utanma, arlanma da yok sende belli ki.
Benim şu anda sizinle tartışacak halim yok Azade Hanım. Nefesinizi boşuna harcamayın.
Doğru mu Azade'nin dedikleri?
Kızın kuzeni ölmüş, telefonu bozulmuş, kötü durumdaydı, ağlıyordu, ben de yardım ettim bu.
Ayşe senin neyin oluyor? Neden yardım ediyorsun? Sana ne?
Kızım bir sakin ol ya sen, bir sakin ol, tamam mı? Kızın kuzeni ölmüş, intihar etmiş, intihar. Ağlıyordu kız, kötü durumdaydı. Adana'ya gitmesi gerekiyordu. Ben de aldım götürdüm, insanlık yaptım. Benim başıma azade kesilme.
Demek insanlık ettin ha? İnsanlık ettin, yardım ettin. Etmeyeceksin! Etmeyeceksin! Bu insanlara kalbini kapatacaksın!
Kızım sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ne oluyor sana?
Yürü.
Ne yürü?
Yürü.
Nereye gidiyoruz, ne ya?
Yürü.
Ne yapıyorsun ya?
Yürü dedim.
Ya insanlar bize bakıyor, bıraksana.
Umurumda bile değil. Yürü.
Ulan bu kız tımarhanedeydi, kafamız rahattı. Buraya geldi, burayı da tımarhaneye çevirdi ya. Huzur muzur kalmadı. Allah manyağı!
Ne yapıyor bunlar? Yine kavga mı ediyorlar?
Bilmiyorum Leman'cığım. Bu konağın meraklısı sensin. İstiyorsan git bir sor. He? Git bir sor git. Tövbe yarabbi ya.
Kalp Yarası ATV'de.